Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz soracak olursanız da gördüğünüz üzere çok iyiyim. Ve şu durum beni çok rahatsız ediyor. Pantolonu o kadar sıkıştırdım ki, bakar mısınız, büzük büzük oldu.
Aa,
O kadar sinirlerim bozuluyor ki anlatamam size. Hatta kemerimi şöyle açacağım. Size ne kadar bir zayıfladığımı göstermiş olacağım. Görüyor musunuz?
evet.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Ha,
Ya Merve, bu kadar abur cubur yiyorsun. Dur kız, şunu devireceğim ella. Hemen şöyle kenara çekeyim. Bu kadar abur cubur yiyorsun, nasıl zayıflıyorsun? Vallahi ben de bilmiyorum. Koştur koştur tekstilde böyle zayıflıyorum. Bu durumu hiç sevmiyorum. Kız daha da yeni aldım. Atmaya da kıyamıyorum. Aha böyle büzüştürüyorum. <laughs> Vallahi böyle büzüştürüyorum, öyle giyiyorum kızlar. Ne yapayım kız, atmaya da kıyamıyorum. Yeni aldım.
yeni pantolon.
He vallahi.
Bir daha alırsan daha küçük bedenini alırsın.
He aynen öyle. Şimdi bugün pazar. Breliciğimiz evde pazar kahvaltısı yapalım dedik. Ve evimizde de maşallah o kadar çok pankek krep şeyimiz var ki yapıverek yiyek dedik. 2 tane yapacağım. Hemen boşaltıvereyim. Şunları.
Almışık da almışık.
He ama son kullanma tarihine bakıp da alıyorum. Son kullanma tarihine daha var. Ama tabii taşınırken sıkıntı oldu bunları taşımak.
Yani
Toplama.
toplaması, yerleştirmesi.
Evet. Aynen öyle. Ay.
Yok ya, bir daha böyle stok yapmam.
İkisini de attım içerisine. Sütüm. Sütüm de bitmiş evde bu arada. Böyle büyük bir market alışverişi yapmak lazım. Evet.
Ay başında artık Merve.
Aynen. Şimdi eksikleri yavaş yavaş alıyoruz. 1, 2, 3.
4 bardak mı koyacaksın?
Yes. 4.
Yes sir.
Evet, yep. Yep. Al sana. 2 tane de yumurta kırıvereceğim. Anam dur kız. <laughs> Çok hızlı <laughs> çok hızlı vurdum galiba. Ayol.
İlahi Merve.
He, ana durun kız. Şey, şurada dursun ki elimi hemen suya tutmam lazım. En sevmediğim şey yumurtanın şeyi, beyazı.
Sen hiçbir şey sevmiyorsun ki.
Evet, aynen öyle.
Ya.
He, anam yağı da çok tiksinirim ha.
<laughs>
Şimdi bunları bir güzel karıştıracağım.
Hadi ya gel kalbime yat ya.
Çıkartma.
<laughs> Tombiş.
Ne? Azıcık bir yağ.
Çok da az değil ama o. <laughs>
Süzdüreyim mi biraz? Heh.
Hadi ya gel kalbime yat ya. Breliciğim de geldi arkadaşlar, bize poğaça aldı.
Ha, good morning. <laughs>
Good morning.
Good morning.
Ne? Breliciğimin eldivenlerini buldum. Dün elleri don buz kesmişti arkadaşlar.
İyi. Hello.
Bir görseydiniz var ya dir dir titriyordu elleri.
Gecenin bir kör vaktinde yıldızların altında 120 ile gelirken <laughs>
<laughs> Anam hız yapma diyor. Hala 120'den bahsediyor kız.
bu ondan şey yapacağım fırça vardı ya, fırçayla yapsana.
Fırça şimdi şey etti ya, belki eritir diye şey yapmadım. Bu var. Nerede fırça? Kızdı ya. Kız benim fırçalarım nereye gitmiş Merve? Aha.
Bilemiyorum.
Aha, fırçaları da mı sattık?
<laughs> İlahi burayı buldun mu?
Aha buldum. Buldum, köşede koymuşum.
Ne yapıyorlar?
Ne yapıyorlar?
Bir sor bari.
Bilmiyorum ki.
Bilmiyor musun?
Hı.
Niye?
Eskisini şeydek de.
Heh.
Ha, iyice oldu.
He, şimdi bunları tek tek tek.
Buğra'nın mutfağına hoş geldiniz.
<laughs> İlahi Buğra.
Aa, ne oluyor kız?
Bu çok şey oldu ha.
Az mı oldu?
Yok, çok oldu.
Çok değil Buğra, akmıyor bile baksana.
Krep dediğim ufak ufak olur.
Yok o pankek.
Pankek. Krep ya kız, ne pankeki?
Hayır, Boran da diyor küçük küçük olur diyor yani.
He. He, Buğra'nın dediği küçük oluyor.
<laughs> Öldürüyorsun sen beni kız. Krep dedin küçük olur diyor.
Biz ne yapalım?
Ben de dedim ki o pankek dedim senin
Biz ne yapalım? İzleyek mi?
He he.
dedi. Öldürüyorsun beni kız.
Ya ne yapayım?
Evet.
Yaşlılık işte yahu.
Hmm.
Pıtır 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 şimdi nasıl şey yapacak?
Gece uyudun mu sen?
Hmm. Uyudu.
Bir tabak alayım.
He, al bakalım tabağının şeyini.
Daha hemen 2 saniyeye kızarım mı kız?
Artı açık ya.
He.
Ay, anam ay.
Hiç demiyor, görüyorsunuz mu çevirirken? Bu kadın beni öldürüyor kız.
Ne bileyim telefon elinde.
<laughs>
Ama bunu ben yapamıyorum ya. Şu tahtalar bana iyi geliyor.
Yapamıyorsan niye onu ele alıyorsun ya kız o zaman? Güzel oldu, güzel. Şimdi hepsini bir bir yapıversin bakalım anacığım.
Evet.
Hadi ya. Gel kalbime yat ya. Şöyle bu peynirleri bir ayırayım. Hep birbirine yapışmış. Bunu da yiyivereyim bir.
<laughs>
Aha da bu. Çok güzel. BİM'de satılıyor arkadaşlar.
Evet. Hı hı.
Denemenizi tavsiye ederim. Aç bitir ye. Evet arkadaşlar, bugünkü kahvaltımız da bu şekilde olsun dedik. Ve böyle yapıverdik. Fazlasıyla şey yaparız. Ondan sonra ne yapacağız? Özlem Ter'e çok teşekkür ederim. Hemen bugün Migros'a gideceğim. <laughs> Sucuklara bakıvereceğim tabii ki. Üstümü de giyindiydim zaten. Hemen yemeğimi yedikten sonra anam bekler. Doğru dışarı kaçarız yine. Yarın yine iş var. Neyse şimdilik bize afiyet olsun. Ay. Hadi ya gel kalbime yatıya hazırlandık çıkıyoruz. Bu sefer güneş gözlüğümü unutmadım. Taktım kafama arkadaşlar. Asansör bekleyiveriyor. <laughs>
Merve evdeyken ben de geziyorum bu sayede.
He, ne yapsın anacığım bir hafta evde.
Hafta hafta içi sürekli evde.
Aynen öyle. Ya gel kalbime yatıya. Neydi gerisi bilmiyor.
Arkası yarın.
<laughs> Arkası yarın <laughs> arkadaşlar. O kadar güneş, o kadar güneş ki maşallah. Çok güzel. Değil mi kız?
Evet.
Yine de kaban giyiverdik. Ne olur ne olmaz.
Buradan da yaylaya gidileyim Merve.
He he, o yol hep yaylaya gidiyormuş.
Hı hı.
Döne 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 döne.
Şey, Akkuş, Ünye, Ordu'da gidiyorum bilmiyorum.
Bilmiyorum, Buğra tek yayla yolu dedi orası.
Bu tarafta.
Bilemiyorum ama.
Ben de tam bilemiyorum.
Tokat, Sivas, Amasya. <laughs> Kenardan gidiverek. Geçen gün az kalsın ha şurada ezilivereceğim.
Ya.
He.
Niye?
Seni bekliyordu.
Benim bekliyordum.
He. Kızlar kan şekerimiz düştü o kadar yol yürümeye. Şöyle waffle kek alıverdik. Bir tane de su aldım. Anacığıma da yine bir hadi kart çıkartıverdim. Böyle yani. Velhasılı kelam. Anacığımın da şekeri düştü. Hem <laughs> buldun mu tamammış?
Hı hı. Evet.
<laughs> Aynen öyle.
Anacığım da çalıyor.
Arabamız yok ki.
Otur dinlen.
He, yoruldum ya.
Aynen öyle. Üst çarşıdayız şu an arkadaşlar. Tuhafıma geliyor artık, biliyorsunuz mu? <laughs> Şoktayız arkadaşlar. Şöyle pizza kraker alacağım. Fiyatı da 11.90. Arkadaşlar şimdi Gülcü'ye girivereceğiz. Pirzola burada indirimdeymiş. 79 80 lira diyeceğim. Bir içeri bakayım da ona göre alıvereyim. Bir baktık bomboş. <laughs> Bir bütün tavuk kalıvermiş.
<laughs>
İndirimde olunca herkes kapışkıran ediyor arkadaşlar. Yani. Neyse şimdi de bir Migros'a giriverelim. Keklerde indirim varmış. Çok abartmadan alıvereceğim. Arkadaşlar hiç fazla abartmadım. 115 TL tutuverdi. <laughs> Abarttım mı? Hiç abartmadım.
Yok, dörder tane.
Dörder tane alıverdim. Onu da yine düşünün, arabanın yarısını bile doldurmadım gerçekten. Azar azar. Azıcık azıcık. Şimdi yeni açılmış BİM'e gidivereceğim. Yeni açılmış BİM'deyiz. Şöyle bir göz atalım. Neler var, neler yok. Briliciğim anamı almaya gelecek. Anamı Brili götürecek. He bak.
He, yoruldum ya.
Çok yoruldu anacığım kız.
Dizlerim.
Organizerler yine gelmiş bir sürü. Baksanıza. Şu şekil. Yumuş yumuş şeyler. Şu neymiş? Şey. Ne onun adı bu? Gömlek. Bu da indirime girmiş. Şu. Bizim evde çok çikolata olduğu için almayacağım.
Evet.
Anacığım bu çekirdeği beğenmemişti. Fiyatı da 54,5. Çilekli ne bulduk? Alalım bir tane.
Hı hı.
Çok güzel arkadaşlar, mutlaka deneyin.
Takipçimizin biri sormuştu nasıl tadı diye. Enfes.
Efsane.
Bir dene bırakamazsın.
Aynen öyle, çok güzel.
Ha, biz çok beğeniyor.
Kızlar baksanıza, çoraplar çok güzel. İçi de çok güzel. Güzel ki. Fiyatı da güzel ama 38,5. <laughs>
Şenil çorap.
Tokalar makalar. Baksanıza. Ha, bir de şöyle çorap, erkek çorabı. Şöyle çoraplar var. Çocuk çorabı. Bunların fiyatı da 19,5.
Almak istiyorsan al.
Bilemedim.
Zorlamıyor gitti.
<laughs> İkisi de güzel. İkisini de çok beğendim.
Bak burada da var.
Evet, Briliciğim anacığımı aldı götürdü. Tek başıma kalıverdim arkadaşlar. Şimdik şeyden, o geçenki yaptırdığımız pideciden pide yaptıracağım. Ondan sonra oğlan karşısında bekleyeceğim. Brili beni götürecek. 2 saat dolmuş, beklemeyeceğiz çok şükür. <laughs> Ayakça kötüydü. Basamakları arkadaşlar. Yaptırdı Brili. Binebiliyoruz arkasına artık onun. Ay.
Epeydir de binmediydim. Vallahi bir de her yeri eşmiş değişmişler burada. Az kala demin çocuk düşüvereceğiydi. Derin kum varmış. Bir kaydıydı arka teker. Zaten bücümcük bir şey, ayakları da yere yetişmiyor. <laughs> Korkutuyor bizi. Ama buraları da yine mahvetmişler. Vallahi billahi. Aman aman. Burada da güzel evler var. Buralardan bulamadık ki. Arkadaş. Gittik dağın tepesinden bulduk.
Kız ikimiz beraber.
Burelici. He, bureliciyim arkadaşlar bizi getirdi. <laughs> Motorla gelmeyeli de uzun zaman olmuştu.
Ya geldik.
Ne kadar eğlenceli. Ama çok rüzgarlıydı ya.
Hmm.
Vallahi şimdi şuraya karşı bir fotoğraf çekinecek.
Hava esiydi.
Bakalım. Evet, bureliciğim beni de getirdi güzel güzel. Arkadaşlar akşamleyin de gezdiriverecek bakalım. Sözünde durursa. Aa, asansör bekliyorum. Anacığım evde. Bir takipçimden karşılaştım. Başak'ın annesi arkadaşlar. Zeynep Hanım. Bana Merve Hanım dedi. İlk önce anlayamadım. Tam. Sonra tekrar söyleyince anladım. Ben böyle böyle dedi. Başak'ın annesiyim dedi. Özel çocuk dedi. Böyle böyle dedi. Tarım Kredi Kooperatifinde dedi. Seni göreceğim diye dedi. <laughs> Bekliyor marketin içinde dedi. Vallahi zamanım şey olmasaydı kesinlikle giderdim. Bayağı da uzaktı arkadaşlar. Buğra'yı bekliyordum. Ondan sonra telefon numaramı falan istedi. Bir sakıncası yoksa dedi. Arayayım fotoğraf çekinelim göstereyim dedi. Böyle bir sevgi yok dedi sana karşı dedi. O kadar çok seviyor ki seni dedi. Ben de o kadar çok mutlu oldum ki. Bir de kardeşi var. Allah'ım o kadar mı güzel ya. Vallahi çok mutlu oldum çok. İkisini de buradan öpüveriyorum kızlar. Şükür. Buraya getirdi bizi ya. Azıcık da dinlendim. Güneş faktöründen dolayı birazcık yüzüm kara çıkabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gördüğünüz üzere hiç abartmış mıyım abur cuburu? Hiç abartmadım. Azıcık aldım. Çilekli latte denemeyeniniz varsa deneyiversin hemen. Zor bulunuyor vallahi BİM'lerde.
Aynen öyle.
Ondan sonra gerisini de Migros'tan alıverdim zaten. Şöyle iki tane çıbık kraker aldım. Ha, bunları çoktan almıştım. İki tane böyle pizza kraker aldım.
He.
4 tane şu keklerden aldım. Bak 4 tane. Abartmadım arkadaşlar. Ondan sonra nerede 4 tane kek sıralardan aldım. 4 tane böyle çilekli top kek, top kek neyse onlardan aldım. Gördüğünüz üzere 2 tane magma aldım. Bunlar da değişik herhalde, karakollu bunlar da.
Değil mi?
Birazdan yiyiveririz.
Ha.
Ondan sonra kız çantamda da vardı bir kek. Ondan sonra şu pop keklerden aldım. Limonlu ve kakaolu. Bakın gördüğünüz üzere abartmış mıyım? 2 tane bundan, bir tane bundan aldım. 3 tane de bundan aldım. Bu keklerden.
Bir tane de Choco Prens aldım. Hatta şurada çantamda bir de şey kek var. Bunu yerim diye almıştım.
Benim çantamda da var.
He. Aha şöyle yeni gördüm arkadaşlar. Yakından göstereyim. 101'den aldım. Bu. İçi dolgulu kek.
Ha.
İki tane de bundan var. Uf, çünkü kendimi çok yorgun hissediyorum nedense arkadaşlar ya.
Ha.
Vallahi. Şunu bir açayım bir bakayım hele kız. Paketi bir değişiğime gitti ha. Gerçekten.
Otur da ye. Merve.
Ha bak burada şifresi var.
He mi? Vallahi ben oturacağım Merve.
Bakayım.
Hı. Dökme.
Oo, çok güzel.
Dökülüyor.
Bayağı da çok. Şimdi ben bunu yavaştan givereyim. Artık sonra ne yaparız bilemiyorum. <gasps> Baksanıza kız.
Bak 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 nasıl siniyor bak.
Allah'ın aşkına. Şimdi Merve bunu yemesine gelin.
<laughs> Ama bu da çok tatlı oluyor ya.
Ama çok güzel kız.
Güzel de çok tatlı.
Bayağı bol.
Ha.
Gerçekten. Hem de bayatta değil, ilk defa.
Ya.
Gerçekten.
Ama işte Merve sen çok alıyorsun ya ondan evde bayatlı ye. Azalsan bu kadar şey etmez.
Çok güzel.
Şimdi bunlardan birer tane korsun pazartesi günü.
He.
Az az al, bittikçe al.
Öyle yaparız artık.
He, yoksa evde bayatlıyım Merve. Markette bayatlamayı.
<laughs>
<laughs>
Gördünüz değil mi? Markette bayatlamıyor, evde bayatlıyor arkadaşlar.
Ha, evet. Alıyorsun değil, ne kadar zaman bekliyor evde biliyor musun? Dolu dolu alıyorsun.
İşte abartmadım, azıcık aldım. Kimlik yarın.
Merve'nin moral bozuk.
He.
<laughs> Bir hafta boyunca.
Bir tane bundan koyuvereyim.
Çantana mı?
He.
He.
Şundan mı koysam, şundan mı koysam karar. Limonlu koyayım. Limonlu daha çok seviyorum.
<laughs> Meyve suyun da var.
Ondan sonra he. Yanına bir tane daha koymam lazım.
Ha, şu petilerden al. Dankek petilerden.
Şundan mı alsam acaba? Şundan mı?
He.
Ya bir tane de bunu koyayım.
He.
Abi 3 keki koyuverim.
İstersen ekmek arası salam da ye. Salamla peynir de koru.
He. Ne yapak arkadaşlar?
He.
Böyle karnımızı doyuruyor orada. Niye yapak ki?
Balkon sefası mı yapıyorsun ayol?
Bak. <laughs> Evet. Aldım krakeri elime.
Ha.
Ay bir de ısınmış balkon. Ne kadar güzel.
He, çok sıcak.
Arkadaşlar birazcık balkon sefası yapıvereceğim. İki de kraker kıtlayacağım. Ondan sonra da artık akşam yemeğine girişirik. Çok yoruldum ben bugün, çok.
He.
Bir iyice yerleşeydik de şu şeyleri bir halledeydim içeriği. Aha buraya güzel bir şey takım alaydım arkadaşlar.
Takım alaydık.
Ah o zaman keyif iyice keyif oluverecek.
Aynen öyle.
Neyse Merve çenesini uzattıkça uzatıveriyor. Hiç susmuyor bu çenem benim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne? Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun.